Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namaz vakitleri. Farz namazlarla bunların sünnetleri için vitir namazı, teravih namazı, cuma ve bayram namazları için vakit de bir şarttır. Şöyle ki, farz namazlar sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarından ibarettir. Cuma namazı da öğle vakti içinde yerine getirilir. Bu namazların vakitlerini bilmek farz olan bir görevdir. Vakit henüz girmeden kılınan bir namaz geçerli değildir. Vakti içinde yeniden kılınması gerekir. Vakti çıktıktan sonra kılınacak bir farz namaz ise eda değil kaza edilmiş olur. Kaza ise her yönüyle edanın yerini tutamaz. Bir namazın özrü olmaksızın kazaya bırakılması Yüce Allah yanında büyük sorumluluk gerektirir. Sünnet namazlarla cuma ve bayram namazları vakitleri çıkınca kaza edilmezler. Sabah namazının vakti ikinci fecrin doğuşundan güneşin doğuşuna kadar olan zamandır. İkinci fecir sabaha karşı doğu tarafın ufkundan yayılmaya başlayan bir aydınlıktan ibarettir. Bununla sabah vakti gerçek olarak girmiş olur. Bunun için buna fecri sadık denir. Bunun karşılığı birinci fecirdir ki gökte iki tarafı karanlık dörtgen bir çizgi şeklinde beliren bir beyazlıktır. Bu az sonra kaybolur. Arkasından bir karanlık gelir. Bundan sonra ikinci fecir meydana gelir. Bu birinci fecre sabahın gerçekten girdiğini göstermediğinden ve yalancı bir aydınlık olduğundan fecri kazip yani yalancı fecir adı verilmiştir. Bu fecir gece hükmündedir. Onun için bu vakitle ne yatsının vakti çıkmış ne de sabah vakti girmiş olur. Öyle ki bu vakit içinde yiyip içmek de oruç tutan kimseye haram olmaz. Sabah namazını ortalık açılıp ağardığı zaman kılmak müstehaptır ve daha faziletlidir. Buna isfar denir. Şöyle ki ikinci fecrin aydınlığı tam meydana çıkıp da gecenin karanlığının açılacağı zamandır ki atılan okun nereye düştüğünü atıcının görebileceği bir vakte kadar sabah namazı geciktirilmelidir. Aynı zamanda kılınan bir sabah namazının fesadı halinde o namazı güneş doğmadan önce sünnetiyle kılabilecek bir zamanda kalmalıdır. Yalnız Kurban Bayramı'nın ilk gününde Müzdelife'de bulunacak hacılar için o günün sabah namazını hemen fecrin arkasından daha aydınlık, ortalık daha karanlık iken kılmak daha faziletlidir. Kurban Bayramı'nın ilk gününde Müzdelife'de bulunacak hacılar için o günün sabah namazını hemen fecrin arkasından ortalık daha karanlık iken kılmak daha faziletlidir. Buna ta'lis denilmektedir. Üç imama her zaman ta'lis daha faziletlidir. Öğle namazının vakti güneşin tam tepe noktasına geldikten sonra batıya doğru meyletmesiyle başlar. Güneşin tam tepeden batıya meyletmesi anına feyli zeval denir. Bu halde bulunan gölgeden başka her şeyin gölgesinin iki misline çıktığı zamana kadar öğle vakti devam eder.
Öğlenin bu son vaktine asr-ı sani derler. Bu İmam-ı Azam'a göredir. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed ile diğer üç imama göre fey-i zevalden başka her şeyin gölgesi kendisinin bir misline ulaşınca öğle namazının vakti çıkmış ve ikindi namazının vakti girmiş olur. Bu zamana da asr-ı evvel denir. Bu ihtilaftan kurtulmak için daha önce tarif edilen asr-ı saniye kadar geciktirmemelidir. İkindi namazını da asr-ı saniyede kılmalıdır. Cuma namazının vakti aynen öğle namazının vaktidir. Bu vakitlerin güzelce anlaşılabilmesi için bazı deyimleri bilmek gerekir. Şöyle ki, gündüz vaktine Arapça nehar denir. Nehar iki kısımdır. Biri nehar şer'i yani şer'i gündüzdür ki fecr-i sadıktan güneşin batışına kadar devam eder. Diğeri de nehar-ı örfi yani örfi gündüzdür. Bu da güneşin doğuşundan batışına kadar olan zamandır ve nehar-ı şer'iden kısadır. Öğle vakti güneşin zevalinin hemen arkasından başlar. Zeval ise örfi gündüzün tam ortasına rastlar. Bu örfi gündüz 10 saat kabul edilse tam 5'te zeval vakti olmuş olur ve görünüşe göre güneş yolun yarısını almış sayılır. Artık her şeyin gölgesi doğudan batıya doğru düşmekteyken bundan sonra batıdan doğuya doğru düşmeye başlar. İşte güneşin tam bu yarıdan sonra batıdan doğru düşmeye başladığı ana her şeyin yere düşen gölgesine de feyli zeval denir. Fey aslında dönme manasındadır. Gölge batıdan doğuya doğru dönmeye başladığı için bu adı almıştır. Şimdi tam bu zeval anında güneşe karşı dikilmiş olan 1 metre uzunluğundaki bir şeyin gölgesini yarım metre kabul ediniz. Bu bir feyli zevaldir. Fey-i zevaldir. Bundan sonra o şeyin gölgesi 2 metre daha uzayıp artarsa, yani gölgesi 2,5 metre olursa asr-ı sani olmuştur. İmam-ı Azam'a göre öğle vakti çıkmış ve ikindi vakti girmiştir. Fey-i zeval bulunan zaman ve yere göre uzayabilir ve kısalabilir. Belirsiz de olabilir. Şunu da ilave edelim ki, tam bu zeval anına rastlayan bir namaz caiz değildir. Bu bir kerahet vaktidir. Fakat namazın caiz olmadığı bu kerahet zamanı pek az bir vakitte mi mahsustur, yoksa bundan biraz öncesinden mi başlar? Burada iki görüş vardır. Bir görüşe göre burada örfi gündüz esastır. Bu bakımdan tam zeval vaktine istiva vakti denir ki, güneş gündüz yarısı dairesi üstünde herkesin tam başı üstünde bulunur veya o hizaya gelmiş gibi görülür. İşte kerahet vakti de bu andan itibaren olmuş olur. Fakat diğer bir görüşe göre bu kerahet vaktinin belirlenmesinde esas olan şer'i gündüzdür. Şer'i gündüzde istiva vakti zeval vaktinden biraz önce meydana gelir. Buna göre kerahet zamanı da bu istiva vaktinden zeval vaktine kadar uzayan müddet olur. Örneğin Ocak ayının birinci günü Fecr-i Sadık'ın doğuşu ezani saatte 12.50'de olsa güneşin batışı da 12'de olacağına göre şer'i gündüz süresi 11 saat 10 dakika olur. Bugün de güneşin doğuşu 2.35'te olacağından örfi gündüzün süresi 9 saat 25 dakika olur. Bu durumda şer'i gündüzün yarısı yani istiva zamanı fecirden 5 saat 35 dakika sonra olup güneşin doğuşundan 3 saat 50 dakika sonraya rastlar. Bu bakımdan şer'i gündüzün yarısı zeval vaktinden 52 dakika önce olmuş olur. İşte bu 52 dakikalık süre bir kerahet zamanıdır. Harzen fıkıh alimlerinin görüşü budur. Mekruh vakitler bölümüne bakılsın. İkindi namazının vakti yukarıda açıklanan iki görüşe göre öğle namazının vaktinin çıkışından güneşin batışına kadar olan zamandır. Yazın öğle namazını biraz serinlik çıkıncaya kadar geciktirmek, kışın da ilk vaktinde kılmak müstehaptır. İkindi namazında güneşin renginin henüz değişmeyeceği bir vakte kadar geciktirmek daima müstehaptır. Güneşin bu değişmesinden maksat, güneşin gözleri kamaştırmayacak bir duruma gelmesidir. Akşam namazının vakti güneşin batmasından başlayıp şafağın kaybolmasına kadar devam eden zamandır. Şafak, İmam-ı Azam'a göre akşamleyin ufuktaki kızartıdan sonra meydana gelen beyazlıktır. İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed ve diğer üç imama göre ve İmam-ı Azam'dan diğer bir rivayete göre şafak ufukta meydana gelen kızartıdır. Bu kızartı gidince akşam namazının vakti çıkmış olur. Akşam namazını ilk vaktinde kılmak müstehaptır. Akşam namazının vakti dar olduğundan onu geciktirmek uygun olmaz. Bu namazı kızartının kaybolmasına kadar geciktirmemelidir. Yatsı namazının vakti yukarıda açıklanan iki görüşe göre şafağın kaybolmasından başlayıp ikinci fecrin doğuşuna kadar devam eder. Fecir doğunca yatsı vakti bitmiş olur. Yatsı namazını gecenin üçte birine kadar geciktirmek müstehaptır. Gecenin yarısına kadar geciktirilmesi ise mübahtır. İkinci fecrin biraz öncesine kadar geciktirmek bir özür olmadıkça mekruhtur. Çünkü bu durumda yatsı namazının kaçırılmasından korkulur. İhtilaftan kurtulmak için de ufuktaki beyazlık kaybolmadıkça yatsı namazı kılınmamalıdır. Bulutlu günlerde sabah, öğle, akşam namazlarını biraz geciktirmeli, ikindi ve yatsı namazlarını da biraz erken kılmalıdır ki bu müstehaptır. Vitir namazının vakti yatsı namazının vaktidir. Ancak vitir konusu ile ilgili bir emirden dolayı vitir namazı yatsı namazından sonra kılınır.
Vitir vaktinin bu şekilde oluşu İmam-ı Azam'a göredir. İki imama göre vitrin vakti yatsı namazı kılındıktan sonra başlar. Bu ayrılık üzerine şöyle bir mesele ortaya çıkar. Bir kimse yatsı namazını kıldıktan sonra elbisesini değiştirip başka bir elbiseyle vitir namazını kılsa ve önceki elbisesinin temiz olmadığı anlaşılsa İmam-ı Azam'a göre yalnız yatsı namazını yeniden kılmak gerekir. İki imama göre ise her iki namazı tekrar kılması gerekir. Çünkü vitir namazı vaktinden evvel kılınmış olur. Bir insan uykudan uyanacağına güveni yoksa uyumadan önce vitir namazını kılmalıdır. Eğer uyanacağından emin ise vitir namazını gecenin sonuna kadar geciktirmesi daha faziletlidir. Teravih namazının vakti sahih kabul edilen görüşe göre yatsı namazından sonradır. Sabah namazının vaktine kadar devam eder. Hem vitirden önce hem de vitirden sonra kılınabilir. Fakat yatsı namazı kılınmadan teravih namazı kılınmaz. Kılınacak olsa tekrarlanması gerekir. Bayram namazlarının vakti sabahleyin güneş yükselip de kerahat vakti çıktıktan itibaren başlar ve güneşin istiva yani tam ortada bulunma zamanına kadar sürer. Ramazan bayramı namazı bir özür sebebiyle birinci günün istiva zamanına kadar kılınamazsa ikinci günün istiva zamanına kadar kılınır. Özür devam etse bile artık üçüncü gün kılınamaz. Kurban bayramı namazı ise bir özürden dolayı birinci gün kılınamazsa ikinci gün kılınır. İkinci günde bir özür sebebiyle kılınamazsa üçüncü gün istiva zamanına kadar kılınır. Bir özür olmaksızın bu bayram namazlarını ikinci ve üçüncü güne bırakmak kötü bir iş olur. Bu bayram namazlarını istiva anında ve istivadan sonra kılmak hiçbir surette caiz değildir, kaza da edilmezler. Vaktin müsait olduğunu sanarak bir sünnet namaza başlamış olan bir kimse iki rekat kıldıktan sonra farzın kaçırılacağından korkarsa başlamış olduğu namazı bırakmaz. İki rekattan sonra teşehhüde oturup sonra selam verir. Üçüncü rekatta ise dördüncü rekatta kılar. Üçüncü rekatta ise dördüncü rekatta kılar. Sonra selam verir. Çünkü böyle başlanmış olan bir namazın yerine getirilmesi gerekir. Vakit namazın şartı olduğu gibi vücubunun da sebebidir. Bu bakımdan bir yerde namaz vakitlerinden biri veya ikisi bulunmasa o vakitlere ait olan namazlar o yer halkına farz olmaz. Bazı bölgelerde yılın bir mevsiminde daha şafak kaybolmadan fecir doğarak sabah vakti girmektedir. Bu gibi yerlerde yatsı namazı düşmüş olur. Çünkü yatsının vakti bulunmamıştır. Abdest organlarından birini veya ikisini kaybeden kimse için bu organlarını yıkamamak zorunluluğunun kalkması da bunun gibidir. Bu şekilde fetva verilmiştir. Bununla beraber fıkıh alimleri Bu gibi yerlerde bulunan Müslümanlar da beş vakit namaz kılmakla yükümlüdür diye belirtirler. Bulundukları yerde bu namazlardan herhangi birinin vakti meydana gelmemiş olsa o namazı kaza şeklinde kılarlar veya beş vaktin bulunduğunu kendilerine en yakın bir bölgenin vakitlerine göre o namaz için vakit belirleyerek namazı yerine getirmeye çalışırlar. Gerçek şu ki vakit namazın şartıdır. Bir sebebi ve bir alametidir. Fakat namazın asıl sebebi Allah'ın bir emri oluşudur ve ilahi nizamın arka arkaya devam edip gitmesidir. Bu bakımdan bütün Müslümanlar bu beş vakti kılmakla yükümlüdürler. Onun için bunları kılmaları gerekir. İmam Şafii'nin içtihadı da bu şekildedir. İhtiyata uygun olanı da budur. Uzun zaman güneşin batmadığı veya doğmadığı bölgelerde namaz vakitlerinin böyle takdir edilip edilmeyeceği fikrinde fıkıh alimlerinin ihtilafı vardır. Bu gibi bölgelerde bulundukları kabul edilen Müslümanların oruçları ve zekatları hususunda yine böyle bir ölçü koymak uygun görülmektedir. Her gün beş vakit namaz kılmanın pek çok hikmetleri vardır. Biz burada yalnız şu kadarını arz edelim. İnsan sabahleyin sanki yeni bir hayata kavuşmuş, karanlıktan aydınlığa çıkmış olur. Yeni bir çalışma gayreti içine girmiş olur. İnsana bu hayat ve çalışma gücünü veren ve insana başarı sağlayacak olan ancak Yüce Allah'tır. Bundan dolayı insan bu hayat nimetine şükretmek ve bunu bir hayırla sona erdirmek için mübarek sabah namazını kılmakla yükümlü tutulmuştur. İnsan sabahtan akşama kadar hayatının nimetlerinden yararlanıyor. Bu zaman içinde devamlı olarak maddi bir çalışma gayreti gösteriyor. Bu bir başarı eseridir. İşte bu başarıya şükretmek ve bu başarının ruhları duygusuzluk ve katılık içinde bırakmasına engel olmak için de öğle ile ikindi namazları farz kılınmışlardır. Akşamın yakınlaşması ile sona ermeye yüz tutan bir günlük yaşayışın ve çalışmanın ruha zevk veren bir ibadetle sona ermesi, bir mutluluk ve şükür nişanı ve bir kulluk görevi olacağından akşam namazı kılınmaktadır. İnsan daha sonra uyku alemine can atacaktır. Ölümün bir çeşidi olan bu bakımdan da huzur ve istirahat devresi sayılan bu aleme varmadan önce bir günlük hayata kutsal bir ibadetle son vermek, bir de o ölüme benzer aleme ilahi bir zevk ve uyanıklıkla geçmek, yaratıcımızın mağfiretine sığınmak iyi bir sonuç olacağından da yatsı namazı kılınmaktadır. Sonuç olarak gerek insanın ve gerek çevresindeki bütün varlıkların hayatlarında doğmak, büyümek, duraklamak, yaşlanmak ve sonra da ölüp gitmek gibi değişik beş safha meydana gelmektedir. Artık büyük bir nimet olan bu safhalarda bir karşılık olmak, bu safhalara bir karşılık olmak ve insanın maddi çalışmaları ile manevi çalışmaları arasında bir denge kurabilmek için beş vakitte kılınan namazlardan daha yüksek ve faziletli bir çare bulunamaz.